Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Videoya beğeni atar, kanala abone olur. Bir de hype puanlarınızı gönderirseniz sevinirim şimdiden. Sağ olun. Bugün yeğenim Efe ile girdim. O tekrar Leomord X P aldı. <laughs> Bugün şey düşünüyorum ya. Martis'i böyle çıldırtalım. Böyle kızdıralım bir böyle. Bence öyle bir şeyler yapmaya çalışalım. Değişiklik olsun bakalım. Bakalım ne kadar kızdırabileceğiz. Uğraşmaya çalışacağım onunla. Biliyorum zor ölen bir hero fakat birazcık uğraşmak istiyorum onunla.
気にしないで。私は 通りかかった鳥よ。
Şöyle bir gidelim hocam. Nereden başlamış bakalım. Geliyorum ve oo, Blue'dan başlamış. Tamam, Gold'unu takip etmedik arkadaşlar. Etseydik anlardık zaten.
綺麗なドレ スは戦場 では邪魔にしかならない。
Bazen unutuyorum onu ya, konuşmaya gireceğim diye. Evet, kes hocam, kes hocam, kes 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 kes. Valentina sağ ol kardeşim yardımların için. Şimdi Martis'in görüşü yok hala. Nerede bu çocuk ya? Benim red buff'ıma mı gitti acaba? Dur bakayım bir. Gidelim bakalım, deneyelim.
私 の着地のテクニック見せてあげ。
Oğlum Martis neredesin lan?
若き鷹はやがて羽を広げ舞い上が
Aa, çocuk çıldırmış olmalı. <laughs> Piyasada yok adam. Aha, alt tarafa gank attı oyunun başında. Direkt kill mi istiyorsun? Olmaz öyle oğlum, olmaz. Buff'tan geri düştün çocuk, bu şekilde olur mu hiç Allah aşkına? Dur hocam dur.
戦場 のどこへも気軽に 飛ん でいけるわ。
Dur. Bir saniye. Bekle. Kesebilir miyiz lan? Hadi lan. Hadi lan. Tekrar tekrar. Hadi gel buraya. Gel buraya gel gel lan. Gidiyor ya. Aha, aha, aha. Hoppa, güzel. Güzel hocam. Güzel. Dur. Burada base base yapamayacağım. Şuradan var ya kendimizi bir güvene alalım. Gidelim buradan bir. Burada başımıza musibet gelebilir hocam. Şurada base atacağım.
若き私の影す ら捉えられないわね。
Gold'ları alabilirsem alayım milyonlardan. Fakat Valentina yetişti. <laughs> Aç. Yetişmese yirmişer gold, on dokuzar gold alırdık bir şeyler ya. Evet Zilong. Abi bu ne ya? Mia gitti Layla'yı Layla'yı kesti. Hocam Layla'lar Mia'lar yine havada uçuşuyorlar. Çok iyi oldu burası bu arada. Evet bir base atacağım ama yok, blue buff'ımı alayım ya. Şimdi base atacaktım da blue alalım. Ya hava çok sıcak. Gerçekten elim hiç kaymıyor bu aralar. Valla. Elimi kaydırmak için bayağı bir zahmet ediyorum yani. Cidden şu maç şu an. Bu kadar sıcak hava nasıl olabilir ya? Vallahi çok sıcak hocam. Gerçekten çok sıcak. Neyse bakalım. Evet Martis neredesin? Mid tarafında mı? Evet. Mid tarafından geliyorum koçum. Ne yapıyorsun lan sen? <laughs> Oğlum sen cidden garip bir oyuncusun ha. Gel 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 gel. Uşağım gel. Blue buff'ın var mı? Var demedi bana. Red buff'ın var mı?
どこを見てるの？
Bence olabilir. Evet var.
私はここだよ。
Tamam çok güzel. Gel şimdi bakayım.
女の子 は家でじっとしていなきゃ誰 が
Hemen bunu keselim. Helal lan Efe. Zilong'u düşürdü. Abi Zilong çünkü kasarsa gerçekten sıkıntı olacak. Yani biliyorsunuz Zilong Mia. Aha. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Evet Martis çıldırmaya başladın gibi. Gel gel. Gel sana base base yapacaktım. Gel. Gel gör base base'i. <laughs> Martis misin? Artist misin lan? Evet Martis'i biraz kızdırdık. Ya oğlum sen ne yapıyorsun lan? Küçük adam.
一族の栄誉は忍 耐と私が守る。
Neyse ben base'ime gider hocam.
Evet, Martis şimdi şu tarafa yakın. Hemen oraya doğru bir gidelim bakalım. Bu yalnız Valentina'yı kesti ya. Kill vermeseydik iyi olurdu. <laughs> Oo, Efe'ye gank attılar. Lan ne oluyor burada?
完璧な着
Hadi hadi. Efe sen de gerisi. Ultisini attı Nana. Şöyle Nana'yı. Heh, güzel. Tamam, iyi oldu. Niye satıyorsun? Zaten kesiyoruz adam. Bana mı dedin oğlum? Ben çıktıysam hatırlamıyorum o kısmı ama kesin enerjim bir şeyin bitmiştir yani. Sen bir rahat ol koçum. Sen bir rahat ol. Evet arkadaşlar. Şimdi aha Layla Mia'yı kestik. Güzel hocam. Şöyle yedi deniz tamamladık. Bir tane gök kıran.
バカなやつ。
Aa, hocam bunun ismini söylerken hep aklıma değişik telaffuzu geliyor ya valla.
私 の影すら 捉えられない。
Evet, Turtle var ama öncelikle bir şu çocuğu bir düşürelim bakalım temizce. Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
戦場では邪魔にしかならない。
Güzel. Efe sen oraya it. Turtle'a saldır. Ben geliyorum hemen. Efe beni duyuyor zaten. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Layla iyi gold kasmış ama yine de skoru pek de iyi değil. Ama o gold ona yeter ya valla. Evet, Turtle bize iyi olacak.
どこへも気軽に飛んでいけ
Martis'i göremiyorum. Buff'larından birilerini alıyor muhtemelen. Valla penç atmayalım o zaman. Yani şuralarda buff'ı var. Evet, çok iyi. Buna kullanırız. Geldi ya o. Gördü bizi. Arkasında kimse var mı? Olacak mı? Dalacağım. Kaçtı. Oo, nasıl çaldın onu lan? Hmm, seni seni. O zaman ben de daha iyisine giderim. Ne dersiniz? Evet, blue buff'ı var.
気にしないで。
Hadi bakalım Martis.
私は 通 りかかった鳥よ。
Gel şimdi bunu al. Oğlum pençeni attın. Vay Martis vay. Kızdırmaya devam. Martis beni birazcık galeye al lan. <laughs> Takmamazlık yapma. Dur hocam. Şöyle yaptım. Çık. Hayır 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 hayır. Martis olmaz. Martis olmaz. Hocam Martis kızdı vallahi. Delirmiş gibi dalıyor şu anda. dokuza beş bu arada. Oo, ikide iki attı lan adam. Adam hakkını verdi abicim. Neyse, blue buff var üstümde.
やがて羽を 広
Martis'in blue buff'ı. O yüzden gidebilirim dalmaya. Vallahi dalacağım buraya ya. Ne olur bilmem, bakalım. Şöyle yaptık hocam. Hadi öl artık ya. Öl artık be. Heh. Seni de seni de seni de. Hadi kesim ölüm. Kesim ölüm. Kesim ölüm. Ya olmadı işte bu. Bu iş olmadı işte. Burası iyi olmadı. Kesebilirdik de kesemezdik de işte. Ya, ne yapacaksın? Oldu. <laughs> Helal lan Efe. <laughs> Adama eziyet ettin. Kaç kaç sen mi? Oğlum adam seni yani gir çık, gir çık yapmıştır muhtemelen, belki görmedim ama yani kardeşim ne yapsın? Dimdızlak sana dalsın mı yani sen kule altına atarken adam seni eziyor. Açık ve net bu ortada yani şimdi. Konuşma lütfen.
Arkadaşlar bu arada çekiliş var. Kişi başı üç bin altı yüz seksen altı elmas. beş kişiye tam bu çekiliş. Bilginiz olsun. Playsel sitesinde e, tek yapmanız gereken Playsel sitesine Playsel sitesine kayıt olmak, telefon numaranızı onaylamak, kayıt olduktan sonraki kodla. Ondan sonra benim profilimi takip etmek. Linke koyuyorum kardeşim, yoruma sabitliyorum. Yoruma sabitlediğim linkten direktmen takip edin profili. Tek yapmanız gereken bu. Şunu da kızdırıyorum. Ve çekilişi çekilişler kısmından takip edebilirsiniz siteden. dokuz gün var çekilişin çekilmesine, bilginiz olsun arkadaşlar. beş kişiye kişi başı üç bin altı yüz seksen altı elmas. Yorumdaki sabitlediğim kısma odaklanın. Dur hocam şimdi oyuna bir fokuslanalım. Fokuslanamadım hiç. Hadi bakayım Zilong. Hadi bakayım Zilong. <laughs> Al bakayım bunu da. Güzel. Biz Nana'dan hocam kill aldık. Efe de Zilong'dan, azılı düşmanından konuşup duruyor çünkü. Şimdi burayı açalım. Blue buff'lar var muhtemelen. Blue buff'larına dönelim. Blue buff'larını bir alalım. Temiz bir blue buff olacak benim için. Zilong'la Mia kasmadan oyunu erken bitirmemiz lazım. Gerçekten bu gerekli şu anda arkadaşlar. Turtle'a dal seni alıyor, geliyorum.
しまった。通り過ぎちゃった。
Gel saldır, alacaksan al, almayacağım. Tamam. Hmm, güzel. Evet, alt tarafa odaklanıyorlar gibi. Neyse gidelim bakalım. Şöyle.
どこ
Şöyle çok iyi.
私はここだよ。
Hemen it burayı. Vallahi minyonlarına biraz ortak olacağım ama kusura bakma bir Layla. İtemi geç tamamladık biraz. Biraz daha hızlı kasabilirdim. Ne yapıyorum nana? <laughs> Vay nana vay.
戦場のどこへも気軽に飛んでいけるわ。
Martis. Yok maalesef. Enerjim yetmez. Kule altı stun, zıplatma, hoplatma sıkıntı yaşarız.
若き鷹はやがて
Buraları itelim, avcılar bitsin. Şükür ki çıkabildik arkadaşlar. Martis geliyor yine. Martis ne yapıyorsun lan? Beni oğlum bir türlü kesemedin ha. Valla. Gel gel base'imizle gel. Canım birazcık kesmeyi çeksin beni.
気にしないで。私は通りかかった鳥よ。
Efe sana geliyorlar. Kaç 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 Beyzat. Vallahi gidiyor ve beyz.
ばか り私の魔術捉えられないくせに。
Kes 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 kes. Ha, sen Oğuz değilsin, sen çakma. Niye lan? Ne oldu? İyi oynamamış mıyız böyle acaba? Olabilir. Bari <laughs> adamı rezil etme. Doğru diyorsun kardeşim. Doğru diyorsun.
女の子は家でじっと してい なきゃ。
Ne yaptım ki acaba?
誰が決め たの？
Çok kill alamadım diye mi? Ne oldu lan? Martis'le uğraşalım dedik ya. Neyse muhtemelen yarın izlersin bu videoyu herhalde diye tahmin ediyorum. Oo tamam, şeyini aldık. Pasifini aldık. Ben burayı iteyim.
Evet, kuleyi açalım. Maçı birazcık bitirmeye fokuslanacağım. ikide iki. Güzelsiniz. üçte üç helalsin Efe. Vallahi attı yine üçte üç adam. Geçenki videomda da manyak atmıştı. Leomord'la lan Martis. Vallahi sen bir oldun artist ha. Dur şunu önce bir yollayalım. Hop güzel. Oo, Martis'ten double kill ama kendisi de öldü. Kendisi de öldü. Biraz sinir bozulmuş olabilir arkadaşın. Çok kışkırtma yapamadım ama biraz base base'lerim bence sinir bozucu gibiydi bence. Bence öyleydi öyleydi. Neyse ben bir şunu alayım.
一族の栄誉。
Oo, bu maç uzar ya. Bu şekilde olursa bu maç uzar. Mia ile zaten Zilong arkadaşlar Lord'u arkadan arkadan eritecek. Gel bakayım Mia. Gel bakayım. Bu kadar da açılma be koçum. Gerçi açılmadın ama biz birazcık tuzak kurduk. Tezgah kurduk sana.
私の着地のテクニック見せてあ げる。
Evet, şu Lord bir on iki olsun bakalım. Bugün bir anda alırız. Blue'su var.
兄さん、
Dur hocam oraya aman aman hiçbir şey yapamam.
どこを見てるの？
Çok sıkıntı. Baksana Martis ya.
私はここだよ。
<laughs> Martis sakin ol oğlum. Sakin ol lan.
あ、しまった。
Abi maalesef takımı kaybediyoruz oralarda.
どこを見てるの？
Çıkmış.
私はここだよ。
Zilong üstte. Burada Carmilla bizle uğraşacak belli. Sana ne vuruyorum?
完璧だ。
Bayağı vuruyorum bu arada ama maalesef Nana geldiği için hasarıma devam edeceğim.
ど こを見てるの？
Lan Zilong beni gördün zannettim oğlum.
私はここだよ。
Uçuyordun gidiyordun tüh. Vardır bir hayır be.
奇襲を計画しているの。
Burayı bir tur daha iteyim bence. Bence burayı bir tur daha itirsem bunlar midden birazcık ayrılırlar şahıs olarak. Çok toplu durmasınlar. Niyeyse bir anda T F'yi kaybetmeye başladık gibi geldi.
一族の栄誉は兄さんと私が守る。
Kime base base atıyorsunuz? <laughs>
バカなの。
Lord'a on ikiye az kaldı.
捉えられないくせに。
Bir tane ölümsüzlük çıkalım şimdilik.
あ、しまった。通り過ぎちゃった。
Gel hadi. Tamam öldü. Şurada.
私はここだよ。戦場のどこへ。
Bir saniye. Bir saniye. Skill'lerimi dojlamam lazım birazcık. Şimdi geldim. Tamam çok güzel. Hadi Efe yaparsın. Helalsin be valla. Güzel güzel. Leomord X P'nin hakkını veriyor adam. Martis bu arada uçmuş oraya hocam.
邪魔にしかならない。
Hocam vuruş geliyor hocam. Adam maçı bitirecek. Alo. Alo. Oğlum yetiştik yetiştik. Tamam saldı zaten, o da anladı. Base attığımızı gördü burada bir yerde.
ステッピンダンス。
Neyse red aldık. Dalalım.
どこを見てる完璧。
Öldün oğlum. <laughs> İyi hasar vurdum ha, şaka maka. Güzel hasar.
気にしないで。
私は通りかかった鳥よ。
Lord var da Layla ölü maalesef. Layla'yı beklememiz lazım. Daha iyi olur. Bu Lord'a dalamayacağız. Zaten rakip de kontrol yapıyor.
私の着地の テクニック、見せてあげる。
Ben blue buff alayım. Hadi. Hadi kes. Dur. Dur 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 dur. Çok iyi. Şu anda bu dakikada adam eksiltmek gerçekten çok iyi. Tamam, blue buff dursun. Pençemi de attım hocam. Bitirme ihtimalimiz var mı? Olabilir. Tamam, çık. Çık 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 çık. Şunu alacağım.
若き鷹はやがて 羽を広げ、空へ 舞い上がる。
Burası tamam. Bir base. Alt tarafı tamam, sen itiyorsun. Gelmeme gerek yok o yüzden. Saldırabilir miyiz Lord'a ya?
しまった、通り 過ぎ ちゃった。
Abi iki tane ölüleri var. En mantıklısı bu olur çünkü.
どこを見てるの？私はここだよ。
Tamam, Efe geliyor, alırız. Yalnız bu Lord'u gerçekten iyi kullanmamız lazım da bir saniye hocam. Bak burada güzel bir... Hadi kill ol lan, kill var diyecektim. Hadi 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 hadi. Oy güzel. Riskli bir hareketti. Ben de farkındayım ama maalesef ki yapmam lazımdı bu hareketi.
バカなやつ。
Bu hareketi yapmam lazımdı çünkü o zaten dönerdi.
私 の捉えられないだけね。
Hocam ben şey yapsam, midi denesem nasıl olur sizce ya? Siz biraz oyalasanız ya gelme. Oğlum bu ne hasar ya. Bir dur bakayım, dur. Dur hocam, al şunu. Be.
落ちる。
Keşke ölmeseydim. Vallahi ölmeseydik iyi olur da neyse. Öldük artık, yapacak bir şey yok. Neyse Efe taradı orayı. Hocam bitebilir bu arada ha, şaka maka lan. Bu arada harbiden bitebilir. Eğer Layla buraya gelirse Martis doğacak, ikisini tararlar arkadan. Hep beraber Valentina falan. Ama gelmeyecek. Tamam, o da bir taktik. Lord da alabilirsiniz. O da olur da burada bitirme ihtimali daha yüksek olabilirdi gelseydiniz de. Olsun bakalım. Hayır. Hayır, öyle vermeyin. Ee, base'imizde ne oluyor? Abi çok vurdu milyonlar.
私の着地のテクニック、見せてあげる。
Buradan bir şekilde bu maçı bitirmemiz lazım bizim, ben size söyleyeyim. Yani Mia'sıdır, osudur, busudur, cusudur. Her haltı var kastıktan sonrası. Dur bakayım. Ben bir şuradan şunu alayım da geliyorum. Savaşmayın. Pek savaşmayın. Kesmenize garanti yoksa. Flor'unu kaybettik zaten, o kötü oldu. Helal Efe. Kanka bak. Zilong laneti geldi maalesef ki. Oo, Efe'ye bak. Çıldırdı çıldırdı. Aha dört tane ölü. Ve maç bitirmeye gider arkadaşlar. Sağ olun, var olun, sağ ol kardeşim Orhan için sen de şu base'i bir al. Hı, hadi bakayım. Evet arkadaşlar, yetmiş üç K hasar olmuşuz. yüzde yirmi beş. Layla ile Efe de iyi vurmuş. Güzel vurmuş herkes ya. Hemen hemen herkes birbirine yakın. Güzel maçtı. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.